Selamlar millet, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün muhteşem bir şey yapıyoruz. Sunucunun en önemli eksiği <laughs> kimsede olmayan balçık farmını yapıyoruz. Yemin ederim sunucuda o kadar kişi var, o kadar millet var. Merhaba dostlar, ben Edit'teki Monika. Ee, şimdi şöyle bir duyuru geçeceğim sizlere. Sunucuyu son sürüme çektiğimiz için replay kayıtları şu an açılmıyor. O yüzden videoda replay izlersiniz dediğim yerlerde görüntü yok. Şimdiden kusura bakmayın, iyi seyirler dilerim. Kimse yapmamış. Neyse de biz yapalım falan filan böyle. Ortak kullanırız Extract'la dedim. Hoş geldin bu arada Extract.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun?
İyidir. Sen ne yapıyorsun?
İyi de şükür, ne yapıyorsun? Oğlum elindeki...
Elindeki bir şeye takıldım.
Evet. Ya senin... <laughs> Neyse konumuz o değil. Videoya başlayalım o zaman dostlar. Ee, bugün başlıkta da gördüğünüz gibi. De geç daha başlayacağız çaktım ben. Bugün başlıkta gördüğünüz gibi e, balçık farmı yapıyoruz. <laughs> Bu kadar. Hadi o zaman videomuza başlayalım.
Benim niye haberim yok? Benim niye haberim yok?
Ne bileyim ben. <laughs> Neyse dostlar, e, şimdi yirmi yediye yirmi yedilik bir alan kazdık. Şöyle gösterebilirsem. Yani yirmi yedi yirmi yedilik bir alan yaptık bu şekilde. Burası bizim slime farmımız olacak. Yani deli dehşet bir şey olacak var ya. Ben şu an hayalimde canlandırdım da. Neyse dostlar, işte ben buraya yirmi yedi yirmi yedi olarak işaretledim. Bunların ismi neydi ya? Neydi bunun ismi?
Likra.
Ne?
Parlayan liken.
Ha işte parlayan likenmiş. Parlayan likenle şey yaptık, çevirdik bunları. Aynen. Parlayan likenleri de zaten e, kemik tozuyla çoğaltılıyor. Makasla kırılıyor bunlar. İpeksiyle falan kırılmıyor. Onu da alt yazılar bilgisini vereyim. Şimdi ne yapıyorduk? yirmi yedi yirmi yedilik alanı çevirdik. Şimdi buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuzuncu bloğu kazacaktık şöyle.
Sonra ne yapıyorduk? dokuza dokuz kalacaktık. Eksak Bey dokuza dokuz kazar mısınız? Hayır, orayı değil.
Her yerim nasıl?
Orayı değil. Orayı ellemeyin. Buradan bir, iki, üç diye gidin. Bak bir, iki. Lan öyle değil, öyle değil. <laughs> Tek katman katsana. Şuradan şöyle ka- şey yap. bir, iki, üç, dört.
He.
dokuza dokuz olacak yani. Dostlar şimdi bu e, dokuza dokuzu kazdık. Eksak şurada kırsana. Aa, kazma söktü.
Arkadaşlar kazması yok bu fakirin.
Küremi sana verdim. Şimdi buraya dört blok kazacağız. dört blok aşağıya derine indireceğiz. Bu arada bu e, farmın yapılış videosunu yani tutorial'ını açıklama kısmına koyacağım. Oradan daha detaylı izleyebilirsiniz.
Neden? Çünkü telif yemeyelim.
Yes. Bir de biz böyle armut gibi yapıyoruz. Buraya biz kazalım. Böyle şey yapalım, geliriz.
Gelelim.
Aynen, biz böyle kazıp hemen gelelim. Dostlar e, devam ediyoruz. Şimdi Huni'nin üzerine bir tane yardımcı blok koyacağız. Tamam, o yardımcı bloğu kıralım.
Alttakini kırayım hocam.
Huni direkt çekti lan. Şimdi buraya üçe üç şekilde yapacağız. Ben şuradan yukarıdan izleteyim size. Ay senin ben.
Allah'ın kolsuzu.
<laughs>
Allah'ın kolsuzu.
Ender Pearl'dan bol ne var? End farmımız varmış. Ben niye videoda göstermedim? Hatırlamıyorum. <laughs> üçe üç yapacağız dostlar. Ondan sonra tuzak kapılarını koyacağız da tuzak kapısı var mı başka? Ee, benim bilgisayar kasmasa da şaşardım yine. Hiç şaşırmadım şu an. Neyse zaten şu su kovalayla işim bitti. Şu çer çöp malzemeleri şunların içine atayım ben. Bayağı bir çer çöp malzemem var. Okutursun. Bunu at. Tamam, sandık şalkı doldu zaten. Aynen, buraları kapatacağız. Sonra buralara. Benim niye bugün kolsuzluğum tuttu? Uyku, uyku düzenim bozuldu evet, ondan galiba. Şimdi burada üç blok çıkacağız dostlar. Çünkü Iron Golem'imiz e, burada şey yapmasın diye, hasar yemesin diye.
Ve hareket etmemesi için.
Aynen öyle. Evet şimdi çitlerimizi de koyduk. Iron Golem'imizi spawnlıyoruz. Tamam. Şimdi bunun çatısını yapmamız gerekiyor. Ben şöyle uçayım. Abi bak bugün kolsuzluğum tuttu bak benim. Bu arada simetrik galiba buralar. Heh, bilgisayar hiç kasmasan yani şaşardım yani, biliyor musun? Onun üzerine bir tane fener koyacaksın. Evet, lantern koyacaksın. Oğlum düzel lan, kasma. Aa, heh. Anakartı yenileyeceğim, anakart. <laughs> Bu videoya like atarsanız anakartı yenileyeceğim. <laughs> Şimdi ne yapıyoruz ekstra?
Ee, bana çit lazım. Çitim yok.
Çit var. Buyur. Ben bir isim etiketi alıp gelsem mi? Ne yapsam acaba?
Bence geldi spam olmasına karşı.
Despawn olur mu onu bilmiyoruz da biz yaptık çünkü. Despawn olmaz diye biliyorum. Biz yaptığımız için. Ben şuradan e, şey yapayım. İzleteyim yani. <laughs> Olmadı şey yapalım. E, isterseniz uzak çekimde çekelim. Daha iyi olur. Farm zaten basit bir şey. Hani detaylı konu olduğu zaman tekrar videoya geçeriz. Uzak çekimde devam edelim. Dostlar buraya kadar her şey tamam. yedi blok boşluk bırakarak meşalelerimizi falan filan koyduk vesaire. Ee, son olarak çünkü parlayan liken koymazsanız buralarda e, slime dışında başka her türlü yaratık doğabilir. Buradan yüz yirmi üç blok yukarı şey yapacağız, götüreceğiz. Biz yukarı götürelim. Hızlandırırız burayı zaten.
Dostlar, A F K noktamızı ayarladık. A F K noktamız şu kısmın yani tam olduğu yer. Ama niyeyse aşağıda slime spawn olmuyor.
Sakın yanlış yaptım deme.
Yanlış yapmadık. Normalde slime slime'ın doğduğu yer burası.
Bir dakika.
Yani burası diye biliyorum ama bilmiyorum. Hani swamp, swamp alanı normalde burası yani ama bizde s- şey yapmıyor.
Biraz bekleyelim.
Slime spawn olmuyor. Olmadı siz bunu slime chunk'ına da yaparsanız güzel olur. Yani niye spawn olmuyor onu bilmiyorum. Acaba etrafta başka yerlerde mi s- slime spawn oluyor? Onu da bilmiyoruz. Dostlar farm bu kadardı. Yani olmadı e, slime spawn olursa video sonunda artık ne kadar süre kaldığımızı, ne kadar e, slime topu biriktiğini gösteririz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Dostlar replay'i izlemişsinizdir. otuz dört tane olmuş bile. Hatta şu an yukarıda bir tane daha var. Islak terlik sesi gibi maşallah akıyor. Aa, ölmüş. Az önce ıslak terlik sesi gibi geliyordu böyle. <laughs> Çıp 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 çıp. Yani doğduğuna sevindim. Gördüğünüz gibi iki tane daha çıkmış. Yani şunu söyleyebilirim ki çıkamadım. Şunu söyleyebilirim ki e, meşaleleri yani olduğu kadar böyle geriye doğru da atarsanız hani mob olmayacak şekilde farmınız o zaman bir tık daha böyle verimli çalışabilir. Şu an yani çalışıyor, idare ediyor. Ben de anlamadım <laughs> yani. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.